Cerrahi yöntemle yapılan vajinoplasti sonrasında en sık sorulan sorulardan biri de hocam ilk cinsel ilişkiye ne zaman girmeliyizdir? Benim önerim tabii kişiden kişiye değişmekle birlikte ilk cinsel ilişki için en az 4-6 hafta beklemektir. Hani bazen kişide iyileşme daha hızlı olur. İşte 3 haftada iyileşen hastalar da olur. Bazen daha geç iyileşme olur. Doku reaksiyonu gibi ya da herhangi bir komplikasyon olur. Bir dikiş açılması olur, enfeksiyon olur. Yani onlarda da 6 değil de 8 hafta sonra cinsel ilişkiye girmelerini öneriyorum. Fakat tabii bu süre zarfında mutlaka hastalarla 2 haftalık periyotlarla bir görüşme sağlıyorum kendi klinik pratiğimde. Hani gözlemlerim ve tecrübelerim bunun daha yerinde bir durum olduğunu gösterdi bana. Dolayısıyla iyileşmeyi birlikte takip ederek hastayla ortalama işte 4 ile 6, bazen 7-8 hafta diyebilirim ilişki için.